2 bölü 3 bölü 4 eksi 2 bölü 3 bölü 4 işleminin sonucu kaçtır? Birinci ifadede ortadaki kesir çizgisini belirleyelim. 2 bölü. Buradaki 2 nedir? Altında görünmeyen 1 var. 2 bölü 1. Bölü uzun bir kesir çizgisi 3 bölü 4. Ne oldu ifademiz? 2 bölü 1 bölü 3 bölü 4. Devam edelim. 2 bölü 1 aynen yazılır. Ortadaki bölme işlemi çarpmaya dönüşür. 3 bölü 4, 4 bölü 3 olarak yazılır. Çapraz bir sadeleştirme göremiyorum arkadaşlar. Bu yüzden direkt çarpıyorum. 2 kere 4 8 bölü 1 kere 3 3. Birinci ifademizin sonucu 8 bölü 3 olarak bulundu. İkinci ifademize geçiyoruz. 2 bölü 3 bölü, buradaki uzun bölümümüzü de belirtiyorum. 2 bölü 3 bölü 4. 4'ün altında da görünmeyen 1 olarak devam edeceğiz. 2 bölü 3 bölü 4 bölü 1 olarak yazdım. 2 bölü 3 paydaki ifade aynen yazılır. Bölme işlemi çarpmaya dönüşür. 4 bölü 1 de 1 bölü 4 olarak yazarız. Çapraz sadeleştirmede 2 ile 4 sadeleşir. 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Evet, üstteki ifadeler 1 kere 1, 1 bölü 3 kere 2, 6. İkinci ifademizde 1 bölü 6 oldu arkadaşlar. Evet, 8 bölü 3 eksi 1 bölü 6. Burada paydaları eşitleme işlemi yapacağız basit bir şekilde. 3 ile 6 nasıl eşitlenir? Paydadaki 3'ü 2 ile çarparsak 6 olur. Genişler. 8 bölü 3'ü 2 ile genişleteceğiz. 16 bölü 6 oldu. Eksi 1 bölü 6 eşittir. 16 eksi 1 15 bölü paydamız da 6. 15 bölü 6 bulduk. Ancak şıklar da bu şekilde yoktur arkadaşlar. Sadeleştirmemiz gerekiyor. 15'te 6 da 3 ile tam bölünür. Sadeleştirelim. Her ikisini de 3'e bölelim. 15'i 3'e böldüm. 5 bölü 6'yı 3'e böldüm. 2. Cevabımız 5 bölü 2 olacak arkadaşlar.